Koridor kulesine de çok fazla hasar geleceğini düşünüp Bjergsen şu anda oradaki minyonları temizliyor. Bariyerine güveniyor o da. T S M orada e, Hauntzer geri çıkmak zorunda. Sıçra ile birlikte bir kışkırt.
Huni!
Ve Huni ilk kanı tek başına almayı başarıyor. Diğer tarafta da bir de S K T burada ejdere başladı. Faker'dan kullanılan bir ışından var.
Işından geliyor çok derin bir yere. Huni geldi bu arada.
Huni de geldi, arka taraftan kapattı orayı. Bifrost'un orada düştüğünü görebiliriz. Svensker'ın Huni'nin üzerine gitti ama Huni'den kötü bir hamle.
Totem de vardı aslında orada.
Daha başarılı olan taraf Ivern olduğu için.
Bjergsen.
Bjergsen geldiği noktada hemen Crescendo kullanıldı. Daha sonrasında Kristal Ok. İşte bundan bahsetmiştik. Bu kitleki kontrol zincirinden Hauntzer sıçra ile birlikte Beng'i yakaladı.
Hauntzer.
Burada bir skorda S K T tarafına yazılıyor. Faker geldi şimdi alt koridora. Ama orada sadece kuleyi korumak için yapılan bir hamle yalnız.
Le
Hauntzer alt koridora geldiğinden ötürü Huni çok rahat bir şekilde üst koridor kulesini almayı başardı. Huni'nin ışınlanı yok yalnız. Kullanılan bir balık oradaki minyonları temizleyecek. Faker bir de roket kemerini kullandı. Şimdi oyun bazı düzenbaz sıçra geliyor. Güzel bir bitkinlik Bifrost'tan ama Peanut orayı tamamlayacak.
Canlar.
Bifrost son anda kendini hızlandırarak kalkan sağladı. Faker Bifrost'ta düşürmeyi başaracak. Wild Turtle'da üçüncü skor.
ikide iki.
iki skor Faker'a gidiyor. Ve
Svensker'den bir kök salla. İyimser bir deneme gelebilir. Onun dışında burada çıkacak ekstra bir takım savaşı onları daha da geriye düşürecektir. Ki zaten yani T S M takımındaki herhangi bir oyuncu tank konumunda göstermek için çok kafayı yemiş olmamız gerekiyor ki Faker için şu noktada bütün hedefler öldürülebilir kıvamda.
aynen öyle. Orta koridorda kullanılan bir kristal ok vardı ama burada da bir birebir var.
Ok geldi.
Şimdi Svenskeren geldi alt koridora.
Sıçrası yok Faker'ın.
Yavaşlatmayı başardı Faker. Ulti de kullanıldı. Yerine mıhlıyor Svenskeren ve Faker skoru burada Svenskeren almayı başardı. Daisy'nin yardımıyla birlikte. Ama orta koridorda da Wild Turtle düşmüş ve Huni bir kere daha mı yoksa birebir de alacak o skoru. Çok az canı var Hauntzer'ın ama gün ateşi pelerinin orada zaten bir de vade alameti güçlendirmesi gelecek. Artık yani bir üç bire döndükten sonra S K T T S M verebilecek hiçbir cevabı yok.
Yani eş okuna zaten saygı gösterecek konumda değiller. Yani kuşatma yaptıkları gibi direkt eş okuluyla beraber takım savaşını S K T başlatacaktır. Yani oyunun bu dakikasında bu kadar geriye düşmek onların canını bayağı bir sıkacaktır.
Faker yine ultisini minyonlara kullanarak minyon dalgasını temizleyerek o kuleyi korumayı başardı. Üst koridorda Huni'den bir sıçra kışkırt. Peanut hasarını bırakıyor Hauntzer üzerine. Hala parça tesiri kullanılmadı şimdi. O parça tesiri skoru getiriyor. Ve Huni bir kere daha tankladı kuleyi. Toplam dört kule hasar tuttu üzerinde Huni. yüzde kırk canlı gelmesine rağmen oraya. Ve sıfır üçe getirdiler Hauntzer'ı, iyice oyundan düşürmeyi başardı S K T. T S M de alt koridordan ilk kulesini almayı başarıyor.
Orta koridor kulesini istiyor. Huni o kadar güçlü ki şu an onun karşısında durabilecek bir isim yok ve Hauntzer bulmayı başardı Faker. Ultisini kullanıyor Hauntzer. Faker orada sersemletmeyi başardı. Bir de hızlandırdı kendini ama Faker gitmeyi tercih etmedi. Çünkü o kefaretin onu hayatta tutacağını biliyordu. Oysa ki çok yakında o skor. Şimdi orta koridordaki kule çok fazla hasar almış durumda.
Ok geldi.
Wild Turtle arka tarafta sersemledi ama hala hayatta. Svenskeren iyi bir şekilde orada takım arkadaşlarının önüne siper oluşturdu Daisy ile birlikte. Ve burada S K T çıkma kararı alıyor. Çünkü Faker üste döndü ama Faker'ın şu anda ışınları mevcut. Baron'u da on saniye kalmış durumda. Huni araya girdi. Orada bulamadı kimseyi şu an. Ve Faker'dan gelen bir ışından var.
Faker geliyor.
Bu işleri tersine çevirebilir. Faker ışından da gelince bu kule çok rahat bir şekilde alındı S K T adına. Demek üzere yaklaşık bir on saniye sonra ulti tekrardan dönecek ama Hauntzer'ın ultisinin gelmesine daha epey bir vakit var. Faker onun üzerine gitti çünkü Huni de geliyor. Ama Hauntzer çok rahat bir şekilde uzaklaştı orada.
Pür, pür dikkatini orada devreye sokan Bang de takım adına okyanus ejderini. Bang yine baskına geliyor.
Madem Peanut yapmıyor ben yapayım o baskını dedi. Kristal Ok, daha sonrasında sıçra kışkırt ve Hauntzer skoru burada kefaret gelmesine rağmen Bang'in hanesine yazılıyor ama alt koridora kapatan bir T S M var. Yalnız arka taraftan Peanut ve Wolf da desteğe geliyor. Burada Bang hasar vermeye devam ediyor. üç oyuncunun üzerine gidiyor şu anda Bang. Daisy onu havaya savurmuştu. Ama Bang korkusuz bir şekilde orada öne atıldı. Şimdi Peanut da gelince ikinci kuleyi alt koridordan almayı başaracak S K T. Üst tarafta da Faker Bjergsen'in karşısında. Ve beşinci kulesini almayı başardı S K T. Baron alınmadan Huni Hauntzer'ın üzerine gitti. Onu kışkırtmayı başarabilir burada. Ama üç tane T S M oyuncusu var.
Bir de Daisy girdi devreye.
Daisy girdi ama Huni daha canının yüzde otuzunu kaybetti ve takım savaşı yarılandı neredeyse burada. Huni biraz canı eridi burada, artık çıkmak zorunda. Svenskeren'in önünde kaldı. Çok güzel bir crescendo ve parça tesiri. Faker'ın da Zhonya'sı bir, bir o kadar iyiydi. Ve burada S K T Svenskeren'in skorunu çıkarmayı başarıyor. Ama canlar azaldığı için ve Huni'yi kaybettiği için S K T. Huni ve Hauntzer'ın ışınlanları mevcut. Faker Baron'u bırakıp arka taraftan kapatmaya çalıştı rakibini.
Faker.
Bjergsen'in üzerinde tutan bir Kristal Ok ve Fizz ultisi.
Her şey onu tuttu yalnız.
Çok iyi odaklandılar Bjergsen üzerine ama inanılmaz bir şifa ve kalkan geldi. Bjergsen hala hayatta. Son vuruşu gelecek mi artık Huni? O son vuruşu yaptı.
Faker Zhonya.
Faker'ın son sonu hayatta tutuyor. Tekrardan odak değiştirdiler ve Svenskeren'i düşürmeyi başaran isim Bang oldu burada. S K T yine çok iyi yemledi Baron'u. İşte bu oyunda e, özellikle grup aşamasında Baron konusu
Hiçbir şekilde müdahale edemeyeceklerdir. Ki zaten ederlerse de direkt gri ekrana bakıp kalacaklardır ve T S M burada.
Tabii Bjergsen'in üzerine direkt olarak odaklandığı için S K T sadece ultisini kullanabildi Bjergsen düşmeden önce.
Bu arada Hansur'u buldu Faker. Hansur sersemletmeyi başarıyor onu. Bir de kefaret geldi. Yine Hansur hayatta. Yani kaçtır ipten dönüyor Hansur.
Ama tabii bu takaslardan sonra üste gideceği için o kulelerde korumasız kalıyor ve S K T yine istediğine sahip oluyor.
Huni inhibitor kulesine odaklanırken S K T üst taraftan ikinci kuleyi almaya başardı. Şimdi Bang Kristal okunu kullanıyor. Svenskeren orada sersemletti ve skor Peanut'a gidiyor.
Sıçrası yok.
kırk beş saniye üzerinde ölüm süresi var. Wild Turtle ne kadar orta koridora kapanlarını kursa da daha farklı hedefler var. Üst koridordaki inhibitor kulesine dört kişi toplanırken S K T alt taraftan da Huni tek başına buradaki inhibitor kulesini alıyor. on sekizinci seviye. Orada onun karşısına gelebilecek herhangi bir T S M oyuncusu yok. Bjergsen'e çok fazla hasar bıraktı Faker.
Altın farkı aldı başına gitti bu arada Yufoni. Yani T S M adına artık bu oyunda söyleyecek pek bir şey yok.
Artık oyunun son anları. Baron güçlendirmesi bitmesine elli beş saniye var ve üç inhibitör birden açmak istiyor S K T.
Yani bu
Muhtemelen inhibitörü açtıktan sonra üste dönecekler. Hiç riske girmeyecekler. Yalnız Bjergsen'dan bir sıçra.
Bang.
Bang düştü. Wolf çok geç kullandı Crescendo'yu. Wolf'u da kaybedecek burada S K T. Huni çok tank olmasına rağmen burada üçe beş savaşmayı istemeyecektir S K T. Yalnız parça tesiri yok etti orayı.
ikide iki.
Wild Turtle'la Bifrost'u ikisini birden üste gönderdi derken sıçra kışkırt Huni'den üç kişiyi kışkırtıyor. ikide iki Faker'a gidiyor. Hauntzer ve Bjergsen da kaybetti T S M ve beşe üç başladı takım savaşında S K T katliam yapmayı başaracak.
Bir skor daha mı geliyor?
üçte üç Faker'a gitti. Harika komboladı orada yeteneklerini S K T. Az canlı rakipleri bir anda düşürünce yedinci galibiyetine uz- uzanıyor. Ve T S M de bu karşılaşmadan ne yazık ki mağlup ayrılıyor. Onlar bugün Gigabyte Marines karşısında bir galibiyet almışlardı ve günü bir bir kapattılar. S K T de kaldığı yerden devam ediyor. Ne kadar bugün Flash Wolves'a kaybetmiş olsa da.
Faker'da uzun zamandan sonra bir